Merhabalar, ben Gülsena Karakuyulu. Eskişehir Tepebaşı Şehit Barış Öztürk Ortaokulu'nda beden eğitimi ve spor öğretmeni olarak görev yapmaktayım. on beş yıldır tekvando branşı ile ilgileniyorum. Bu branşta altı Avrupa şampiyonluğu, dört dünya ikinciliği, on sekiz Türkiye şampiyonluğu olmak üzere birçok ulusal ve uluslararası arenalarda şampiyonluklarım var. Bu mesleği seçmemdeki asıl rol model olan annemdi. O da benim gibi milli sporcu ve sınıf öğretmeni. Aslında çocukların hayatına ne kadar dokunabileceğini ve hayatlarına ne kadar yön verebileceğini gördüğüm için bu mesleği seçmemde çok etkili oldu diyebilirim. Şu an öğretmen olarak hala aktif spor hayatımı devam ettirebiliyorum aynı zamanda. Ve bu aktif spor hayatımın devam etmesinden kaynaklı olarak çok yoğun bir programımız var. Sabah beşte kalkıyorum, antrenman yapıyorum. Sabah yedi buçukta okulumuza geliyorum. Ee, buradaki günlük müfredatımıza uygun derslerimizi işledikten sonra bir buçukta çıkıyorum. Ee, akşam beş ile dokuz arası tekrardan antrenmana gidiyorum. Hayatımız çok yoğun bir şekilde devam ediyor. Ancak o İstiklal Marşımızı okutturduğumuzda ve bayrağımızı en üstlerde gördüğümüzde, o madalya kürsüsündeyken bütün yorgunluğumuz gidiyor aslında. Bu işi çok zevkle, gurur verici bir şekilde devam ettiriyoruz. Lisans öğrencisi olduğum dönemlerde aslında sporun iyileştirme gücüne inanan ve bizzat yaşamış biri olarak TÜBİTAK projesi kapsamında bir proje geliştirdik. Projemizin adı Sporla Değişen Hayatlar. Cam kemik hastası bir bireyin sporla değişen hayatını inceledik aslında. Ve bu en iyi sözel bildiri ödülü aldı. Ee, birçok yerde yayınlandı. Öğrencilerime e, sorduğumda engellilerin spor yapamayacağını düşünüyorlardı. Ve bu ön yargıları aşabilmek için burada öğrencilerimizle bir söyleşi gerçekleştirdik. Sporun hayatın her alanında olduğunu da göstermek istedik. Milli sporculuğumu ve kendi branşımı tanıtmak için on dokuz Mayıs gösterileri kapsamında kendim birebir gösteri yaptım. Aslında öğretmen olduğum halde aktif spor hayatımın devam edebileceğini öğrencilerime göstermek istedim. Çünkü sporun bir yaşı veya herhangi bir şey yok. Sporu yapmak isteyen herkesin yapabileceğini göstermek istedim. Bu gösterimden öğrencilerim çok fazla etkilendi. Öğrencilerim bundan sonra çok fazla merak duymaya başladılar. İşte milli sporcu nasıl olur hocam diye. Öğrencilerime aslında bunu öğrettiğim için çok mutluyum. Sporda kazanmak kadar aynı zamanda kaybetmek de vardır. Hatta benim bununla ilgili ufak bir anım var. İlk Avrupa şampiyonu olduğumda sevinçten şöyle bir hareket yapmıştım. Ve karşı tarafın da duyguları olabileceğini, aynı zamanda onu da kaybettiği için üzülebileceğini annem bana hatırlatmıştı. Ve o günden sonra bir daha hiç rakibin karşısında böyle bir hareketler sergilemedim. Maçlar bittikten sonra özellikle gidip rakiplerimizi tebrik ediyoruz ve hepsine saygı duyuyoruz. Çünkü hepimiz aynı maç için oradayız. Öğrencilerimize de aslında biz bunu aşılamaya çalışıyoruz burada. Yani kazansalar da kaybetseler de centilmence birbirlerine öncelikle saygı duyup eğlenmek için burada olduklarını hatırlamaları gerekiyor. Fair play'i öğrencilerimize öğretmeye çalışıyoruz.
İleride ben de aslında annemden aldığım bu bayrağı düzgünce taşıyıp benden sonraki gelecek nesillere teslim etmek istiyorum. Çünkü bu mesleği seçmemdeki en büyük etken annemdi. Birçok çocuğun hayatına dokunup onların en azından ufak da olsa hayatlarına bir yön vermek benim için oldukça gurur verici olacaktır. İleride bir sporcu, milli sporcu olarak görsem bundan daha büyük bir şey olamaz diye düşünüyorum.
Merhabalar, ben Dilek Karakuyulu. Ahmet Olcay İlkokulu'nda sınıf öğretmeniyim. yirmi sekiz yıllık sınıf öğretmenliği yapıyorum. Aynı zamanda milli takım antrenörü ve milli sporcuyum. Gülsena Karakuyulu'nun da annesiyim. Sınıf öğretmenliğinin yanında tekvando sporuyla ilgileniyorum. seksen dokuz doksan lise yıllarında başlamıştım. Sonra kızımla beraber antrenörlüğümü aldım. Sporla eğitimi birleştirmek istedim. Spor alanında bizi, e, desteklemeyenler de oldu. Spor sizi nereye götürecek dediler. Geriye çekmeye çalıştılar. Ama çok şükür kızım verdiğimiz emeklerin karşılığını o kadar güzel verdi ki, hatta yedi yaşında verdiği bir karar, ilk Avrupa şampiyonluğunda annemlere, e, bir hediye vereceğim. Bu hediyesi bizi çok duygulandırdı. Kızım bizi ilk Avrupa şampiyonu olduğunda Ümre'ye götürdü. İnanılmaz bir mutluluktu. Kızımın yanında aynı zamanda kendi öğrencilerimi de yetiştirmek istedim bu anlamda. Yetiştirdiğim dünya derecesi olan, Avrupa şampiyonu olan çocuklarım da var. Gülsena ile çok güzel anılarımız oldu şimdiye kadar. Özellikle dünya şampiyonasında erkeklerle girdiği yarışmada, e, Kore'den sonra ikincilik kürsüsüne çıkan dünyada tek kız sporcuydu. Bu benim için inanılmaz bir gururdu. Çünkü Türk kadının gücünü dünyaya göstermiş oldu.